Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cengiz Kızıler. Ee, şu anda bir Kurtköy'de fidanlığımıza geldik. Burası Artos Peyzaj. Ee, peyzaj alanımızda e, çok sevdiğimiz bir abimizin oraya ziyaretine geldik. Hem bir bitki beğeneceğiz. Ee, sizlere buradan bir güzel bir ufak da olsa bir video çekmek istedim. Şöyle fidanlıkları görün. Burada leylandilerimiz var arkadaşlar. Fidanlık çok güzel bir abimize ait. Necati abimize. Ee, gelip buradan e, bitki, her ihtiyacınız böyle bahçeleriniz için ne istiyorsanız bulunmaktadır arkadaşlar. Sizleri buraya bekliyoruz. Gördüğünüz gibi karşımızda seralarımız var. Seraların içlerinde çiçekler var arkadaşlar. Sebze, fide ne isterseniz burada mevcuttur. Peyzaj işi yapan arkadaşlara da öneriyorum yani. Necati abi gibi bir esnafımız her yerde bulunmaz. A'dan Z'ye ne istiyorsanız bulunmaktadır. Sizleri de buraya gelmenizi ve bitkilerimizi de görmenizi arzu ediyoruz arkadaşlar. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi papatyalarımız var burada. Böyle rengarenk. Akşam sefalarımız var. Zeytin ağaçlarımız mevcut arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar şu anda seramıza girmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi serada her türlü çiçek ne isterseniz var arkadaşlar burada. Ee, Kurtköy Formula bir yolunda arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun. Tuzla Kurtköy yolu üzerinde böyle güzel de gördüğünüz gibi boru çiçeklerimiz var burada. Bodrum hayvan diye geçiyor. Limon ağaçlarımız var. İzlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada sonlandıracağım çünkü çok acil bir işlerimiz olduğu için e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri kanalıma bekliyorum.